İsmim Salih Aydoğdu. Ben hep imalatçıyım, pişmaniye lokum imalatıyla uğraşıyoruz. Yaklaşık yirmi yıl oldu. Var, iyidir. Yani biz Güneydoğu'nun her tarafına veriyoruz da Urfa'nın da talebi iyidir yani. Bir yaz ayında biraz durağan, durağanlık oluyor. Yani onu normalde şey olarak yani e, kilo bazında biz satıyoruz yani. Her kolide otuz kilo koyuyoruz, onu e, dışarıdaki şehirlere gönderiyoruz. Biz kendimiz imalatını yapıyoruz. Yani, e, bir sürü çeşidi var. Kakaolusu var, vişnelisi var, elmalısı var. Ondan sonra yani çeşitleri farklı olabilir yani. Aşaması dört beş aşamadan geçiyor. İlk önce işte şeker belli bir dereceye kadar kaynatılıyor. Onu bir mermere dökülüyor. Ondan sonra makinesi var. Hamur o makinenin üzerine indiriliyor. Şekerle bir hamur karıştırılıyor, karıştırılıyor ve pişmaniye çıkıyor yani. Yani fiyat e, yirmi liradan başlıyor. yüz elli iki yüze kadar gidiyor yani. Yani pişmaniye aslında Urfalılara has bir e, ürün değil ama e, bu ürün genellikle Ermenilerin ürünü. E, genelde İranlar da bu konuda meşhurdur. Kış aylarını tercih ediyorlar, biz ama on iki ay boyunca çalışıyoruz yani. Yani Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. E, ileriki aş-, önümüzdeki aylarda da Irak'a gitmeyi düşünüyoruz yani.